Yeni yılın ilk programına hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olun. Sizleri sormalı.
Sağ ol, bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor abi?
İyi gidiyor. İşte T V Bu'dayız. Editörlük, işte Niko'yla tenis raporu falan filan. Devam ediyoruz öyle.
Niko'yla tenis raporu. Burayı biraz daha konuşmak istiyorum, açmak istiyorum ama dilersen yarışma sonrasına bırakalım bunu.
Açalım mı? Nasıl isterseniz.
Yarışmayı daha önce izledin mi?
İzledim, her şeyi biliyorum. Ee, en düşük kaç yaptılar?
En düşük Ekin Kollama, <laughs> yirmi dokuzda da Emre Özcan.
Tamam. on dokuz yirmi idealdir benim için.
on dokuz yirmi. Ben yani hiç öyle düşünmüyorum.
<laughs> Beklentiyi düşük tutalım arkadaşlar.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Yani çünkü yani şöyle isimlere baktığımda minimum bir otuz beş görüyorum süre bazlı ama.
Süre, bu yarışmanın hani süre okey ya, süre eğlenceli, sorun yok doksan saniye de burada isimler okundukça geçmişe gidiyor ya, o biraz sıkıntı.
Aktif sporcu da arıyoruz burada.
Evet.
O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Dilersen yarışmamıza geçelim.
Geçelim.
Bakalım kaç yapacaksın. Ondan sonra sohbetimize devam ederiz. Yarışmamız başlıyor. Gökhan, Roger, Timo, Hakan, Hande, Mario,
Akkan, Federer, Werner, Çalhanoğlu, Baladın, Mandzukic, Osaka, Gazoz, Özil, Schwartzman, Curry, Verstappen,
Naomi, Mete, Mesut, Diego, Stephen, Max, Beyza,
Ünal,
Jose,
Pas,
Oscar,
Rodriguez,
Deniz, Emre, Kevin, Derek, Tiger, Buse,
Türüç, Kılınç, Enkudu, Williams, Woods, Ünal,
Burak,
ee, Yılmaz,
Fatih,
Aksoy,
Pierre,
Pas, Williams,
Serena, Marcelo,
Gedeş,
Francisco, Yalçın, Durgan, Özer, Mahmut, Romelu, Batuhan, Volkan,
Pas, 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 Hurmacı, Tekdemir, Lukaku, Karadeniz, Pas,
Fabris,
Santoro,
Emin,
Pas, Pelkas, Pliskova, Zverev, Hacıyeva, Yalçın, Pas,
Dimitros, Carolina, Alexander, Orhan, Güven, Ufuk, Tibo,
Courtois, Messi, Yılmaz, Falcao,
Lionel, Rıdvan, Radamel, Yanis,
ee, pas, Raikkonen.
Kimi, Sinan ve süremizin sonuna geliyoruz. Abi tebrikler.
Teşekkürler.
otuz yedi doğru, dokuz boş, iki yanlış. iki tane de cevaplayamadığımız soruldu süreden dolayı.
Açamadık.
Gerçekten tebrik ediyorum tekrardan.
Teşekkürler sana.
Beklemediğim bir performanstı sanırım.
Evet, evet beklemiyordum. Yani çünkü dediğim gibi bir isim söyleyince bir de şimdi yaş da var biraz. otuz beş yaşındayız. Hep geçmişe gidiyor kafa ya da işte sinema sanatçılarına falan gidiyor. Yine iyi kotardık bence.
Ya burada mesela hemen yanlışlardan biriyle devam edebiliriz. Fabrice.
Santoro değil mi? Eski tenisçi yani.
Ya o biraz yanılttı, geçmişe götürdü seni.
Hı hı.
Diğer bir yanlışımız Beyza. Beyza'da takıldık. Boşlarına şöyle bir hızlıca dönmek istiyorum. Tabii süre kaynaklı olduğu için düşünmeye de çok vaktin de yok.
Evet.
Mesela Pierre'de Pierre-Emerick Aubameyang çıkabilirdi.
Ama Aubameyang doğru.
Emin var mesela, Galatasaray'ın genç stoperi Emin Bayram.
Evet. Bayram.
Açamadığımız bir diğer iki isim Sinan'la Mert'ti. Buraya da bir cevabın olduğunu düşünüyorum.
Yani Sinan Güler'le Mert Günok.
Gerçekten harika bir performans. Verdiğin cevaplara bakmak istiyorum. Farklı isimler de vardı. Tabii ki senin için farklı olmayan isimler de tenis camiasından örneğin Naomi, Serena, Schwartzman vardı.
Hı hı. Schwartzman vardı, Diego.
Yani Schwartzman'ı büyük ihtimalle Orhan da tanımıyordur. <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum
Tanımıyorum.
Ya kırk yapınca kaç forma veriliyordu?
tekrardan.
Veriyor mu fazla?
kırk şöyle Müjdat Muratoğlu yaptı. Buradan kendisine de selam olsun.
Bilirim. Selam Müjdat.
kırk yaptı ve rekor olduğu için iki forma verdik.
Hmm.
Eğer kırk biri görürsek yine bir iki forma veririz. Çünkü rekorumuzu egale etmiş, kırmış olacaklar. Seninle gerçekten iyi bir performans. otuz yedi yapan daha önce hatırlamıyorum. Yarışmamızın yani şu anda ikincisisin diyebilirim.
Güzel.
Tebrik ediyorum o yüzden seni tekrardan. Biraz da Niko'yu konuşmak istiyorum seninle.
Niko'yu konuşalım.
Yani Niko'yu biz...
Gıyabında.
<laughs> Eyvallah. Ya biz Niko'yu kendisinden çok dinledik. Çok zaman geçirdik bu pandemi sürecinde Niko'yla. Bir de senden dinleyelim. Nasıl gidiyor Niko'yla tenis?
Niko benim nikah şahidim.
E, teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Burada kapatabiliriz programı. Çok sağlam bir giriş oldu.
Evet.
O zaman en doğru kişiye sorduk diyelim.
Ya o kadar değil aslında da yani çok yakınız. Çok geçmişe dayanmıyor. Tabii iki bin, yani daha doğrusu Ekşi Sözlük'ten sonra Twitter'dan tanışıyorduk. Sonrasında T V'da beraber çalışmaya başladık. iki bin on dörtten bu yana da beraber çalışıyoruz. iki bin on altıdan bu yana da sanırım tenis raporunu beraber yapıyoruz. Tenis açısından bilgili bir arkadaş. O nedenle zorlanmıyoruz programlarda tabii.
Bence çok iyi bir ikili olduğunuz orada. Yani geçtiğimiz yıllarda birlikte birkaç işbirliğimiz de olmuştu sizlerle.
Hı hı.
Hani ben oradan da biliyorum nasıl bir ikili olduğunuzu. Umarım daha büyük projelerde tenis özelinde olur veya başka sporlar olur, yer alırsınız.
İnşallah.
Çok isterim sizleri özellikle dijital platformlarda görmek. Zaten Niko'yla da görüşüyoruz. Ona da buradan selam olsun. Abi bildiğin gibi bir kişiye forma vereceğiz, bir takipçimize. Formayı nasıl kazanacaklar? Senin belirlediğin hashtag'i yorumlara yazarak kazanacaklar.
Hı hı.
Şimdi senden bir hashtag belirlemeni istiyorum. Hashtag'imiz nedir?
Bit artık iki bin yirmi bir diyelim.
<laughs> Daha girmeden, daha tadını almadan diyorsun.
Evet.
Bit artık iki bin yirmi bir. Teşekkürler. Bit artık iki bin yirmi bir hashtag ile yorum bırakan bir takipçimiz bizden forma kazanma şansı yakalayacak. Abi tekrardan çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattın ve gerçekten de güzel bir sonuçla ayrılıyorsun buradan. Şu anda yarışmamızın ikincisisin diyebilirim Müjdat Muratoğlu'ndan sonra.
Onunla da konuşacağız bilahare <laughs> zaten kendisiyle.
<laughs> Kanalda diyorsun.
<laughs>
Büyük ihtimalle bir versus Niko abi yapar size isimler hazırlayıp. Çok teşekkürler. Umarım tekrardan başka platformlarda, başka işlerde karşılaşırız. Birlikte bir şeyler yaparız. Buradan bir sonraki yarışmacılarımıza bir mesajım var mı?
Hepsine başarılar diyorum. otuz altıyı geçmeyin.
Çok teşekkürler. O zaman YouTube'un bir geleneğidir. Videoyu da senin kapatmanı isteyelim.
Eğlenceli bir programdı. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. iki bin yirmi birde umarım çok keyifli ve sağlıklı geçer. Tenis raporunu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ee, ve bu programı izlerken şunu düşündüm. Bir gün çağırırlarsa bu üç formattan asla gitmeyeceğim format dedim. Bu, buna <laughs> kaydı bitirince bir daha oynamak isterim. Çok keyifliymiş. Keşke yani tek program olmasa diyor insan.
Yarışmamıza geçelim. Sonrasında yine so- sohbetimize <laughs> başlarız.
Kanımızı al başlayalım abi. Sağ kolu açalım abi.
Eyvallah.